Bin bir Hatim geleneği Erzurum'da yüzyıllardır devam eden geleneklerden biri. Her yıl olduğu gibi iki bin yirmi beş yılının ilk sabahında da bu gelenek Erzurum'un camilerinde devam etti. Yılın ilk gününde camiler doldu taştı, Kur'anlar okundu, dualar edildi. Erzurum'da iki bin yirmi beş bin bir hatim geleneğiyle başladı. Erzurum'da yüzyıllardır süregelen bin bir hatim geleneği iki bin yirmi beş yılının ilk günü de camilerdeki Kur'an-ı Kerim okumalarıyla devam etti. Her yıl olduğu gibi binlerce vatandaş yılın ilk sabahında camilerde buluştu. Manevi bir atmosferde Kur'anlar okundu, dualar edildi. Erzurum'da bulunan Ayazpaşa Camii de bu geleneğin parçası oldu. Tarihi camide sabah namazında hatimler okundu. Yüzlerce vatandaş ellerinde Kur'an-ı Kerim'le camiyi doldurdu. Hem dua edildi hem de üç ayların müjdesi olan bu özel günde manevi bir atmosferin tadı çıkarıldı. Bin bir hatim geleneği Erzurum'da çok uzun yıllardır devam eden, toplumun bir araya gelerek ibadetle yıla başlamasına vesile olan bir gelenek olarak biliniyor.
Eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. De ya Rabbi.